Bismillahirrahmanirrahim. ve rahmetullah. İsrail medyasında Benjamin Netanyahu hakkında yayınlanan haberi ele aldığımız bölüme hoş geldiniz. İsrail Başbakanı, İsrail Genelkurmay Başkanını ofisinden kovdu ve onu kabul etmeyi reddetti. Ayrıca şimdi sizlere bir video sunacağım. Bu videoda İsrail askerlerinin bir İsrailli bakanın köylerinden ve yerleşim yerlerinden birine girmesini engelliyorlar. Büyük saçmalık. Nitekim bakanı bir saat sokakta beklettiler. En önemlisi Benjamin Netanyahu'nun bizzat kendisini bir grup İsrail askerinin önünde konuşma yapmasını engellediler. Hatta subaylardan biri ona hakaret etti. İsrail yönetiminde büyük anlaşmazlıklar var. Dolayısıyla askeri operasyonun ertelenmesi Netanyahu'nun sonunu getirecektir ve bu da aynı şekilde birçok hayatın kurtarılmasını sağlayacak. Gelin başlayalım ve hep birlikte görelim. İsrail Kanal 13'teki işte şu başlıkla başlıyoruz. Netanyahu'nun ofisi İsrail ordusunun kabine toplantılarını kaydetmesini engelliyor. Nitekim kabine toplantısı öncesi İsrail subaylarından İsrail ordusunun kayıt cihazını toplantı salonunun dışına almaları istendi. Kaldı ki alınan kararın gelecekte gözden geçirilmesi için ordunun bu kayıtlara ihtiyacı var. Zira subaylar ses kayıtlarını, talimatları hızlı bir şekilde netleştirmek ve ayrıntıları açıklamak için kullanır. Olan şu, Savunma Bakanı Genelkurmay Başkanı, subaylar ve de ordu hattında olup biteni İsrail Başkanı Bünyamin, Netanyahu veya diğerleri toplantı düzenlediklerinde toplantı kayıt altına alınıyor. Yani alınan kararlar veya buna benzer bir şey olmuşsa kaydediliyor. Diğer yönü sorumlu tutmaktır. Bir yenilgi, felaket veya başka bir şey olursa bu durumda kim yargılanacak? Ordu diyecek ki, Bünyamin Netanyahu'nun emirleri. Burada Netanyahu, gelecekte ordunun bu kayıtları kendisine karşı kullanacağından korkuyor. Sonuç olarak elbette ofisi hükümet merkezindedir. Böylece girenler aranıyor ve kayıt cihazları girişi yasaklanıyor. Bu durum ordu liderliğini kızdırdı. Yine Kanal 13'te Savunma Bakanı ve Savunma Bakanlığı Ofisi, iç istihbarat servisi olan Şinbet'e şikayette bulundu. İsrail ordusunun kabine oturumunu kaydetmesinin kabul edilen ve yaygın bir uygulama olduğunu söylediler. Ancak başbakanlık çalışanları görüşmelerin kaydedilmemesini talep ederken, orduda bu durumu iç güvenlik teşkilatı olan Şinbet'e şikayet etti. Netanyahu ile ordu karargahı arasında tartışma çıktı. İsrail Savunma Bakanı Netanyahu'yu aradı ancak Netanyahu yanıt vermedi. Bunun üzerine bizzat Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı aradı ama Netanyahu reddetti. Yine İsrail Kanal 13'te Netanyahu'nun ofisi Başbakan'la Savunma Bakanı arasında yapılacak olan bir görüşmeyi erteledi. Savunma Bakanı Netanyahu ile telefonda görüşmek istediğinde Operasyonla ilgili olarak Gazze'nin bombalanması veya buna benzer bir şey, Netanyahu'nun konuşmalarının kayıt altına alınmasına karşı konuşmayı erteledi. Savunma Bakanı konunun hassasiyeti olabileceğine inandı. Savunma Bakanı'nın Başbakanlık Ofisi'ne girmesinin engellendiğine dair yazı gönderdi. Genelkurmay Başkanı'nın içeri girmesi bile yasaklanmış. Bu haber doğru mu yanlış mı şimdi göreceğiz bunu. Çünkü İsrail'de politikacılar, partiler, ordu liderleri ve ordu arasında şiddetli bir çatışma var. Ordu Netanyahu'dan kurtulmak istediğini açıkça beyan etti. Netanyahu aşırı sağcı bir ordu kurmak istiyor. Netanyahu birkaç aydır İsrail ordusunun kendisine askeri darbe yapmak istediği konusunda uyarıyordu. Gösteriler, endişeler vesaire bunları artık videodan izleyeceğiz. Netanyahu bir konuşma yapmak için askeri üsse gittiğinde Orada bulunan bir subay Netanyahu'ya hakaret etti ve sözünü kesti. Şimdi göreceğimiz gibi sadece yanındakilerle konuşmakla yetindi. Gelin izleyelim. Başbakan Netanyahu'nun ziyareti sırasında sıra dışı bir olay yaşandı. Evet, Perşembe günü Rehovot yakınlarında denizde Tugay 697'nin yedek askerlerini ziyarette bir olay gerçekleşti. Saat 7.30'da Rehovot yakınlarında Ehad Peretz'in yanına varıyor ve ardından İsrail bayrakları ve mikrofonlarla kürsüye çıkmayı bekliyor. Ona hakaret etmeye başlıyor ve daha fazla dayanamayan Netanyahu pes ediyor ve konuşmayı terk ediyor. Kaç asker toplandı ve onlara karşı hitap etti? Kenarda duran ve bu olaydan vazgeçen kızları gördünüz mü? Kiryatlarda bir dereyi kadına devrettiğim için hahamın beni eleştirdiğini duyuyoruz. Başbakanın ziyaret etmesini reddeden yedek askerleri görmekteyiz. Evet, olaylar bu şekilde. Nitekim Başbakan Netanyahu muhtemelen kara harekatını konuşmak için gelmişti. Netanyahu'nun İsrail askerlerinin önünde konuşma yapmasının engellenmesinin ardından kendisi şu utanılacak videoyu yayınlıyor. Evet. Yanı başında bulunan bir grup askerin yanına gidiyor ve onlarla el kol hareketi yapıyor. Onlarla birkaç söz ediyor. Gelin izleyelim. <laughs> סליחה. להמשך? איפה אתה? כולנו, כולנו עוטף עזה, אבל זה יהיה עכשיו חבל התקומה, ככה אנחנו נקרא לזה. בכוחות. הרבה כוח. İş öyle bir kerteye vardı ki İsrail askerleri hükümetteki Necef Bakanı'nın yerleşimcilerin bölgesine girmesine engel oldular. Evet ve onu tam manasıyla cadde ortasında bıraktılar. <laughs> הרכב מאחור הוא אדם שהיה קל את הדרך שלום. שלום. אתה התרגמת? אני אשר. אז אני רוצה להגיד לך שאתה צריך להתבייש בעצמך, בממשלה שלך. זה פשוט בושה איך אתה מתנהג ואתה אל תיגע בי וכן בזמן ואל תדחוף אותי כי אני לא חבר שלך אל תדחוף אותי הכל מובן, הכל ברור לא מובן, שום דבר, שום דבר, שום דבר, אתם לא נכנסים לא לא, אתה לא נכנסים, אתם לא נכנסים, עופו מפה, עופו יאללה עופו וחבר'ה מש"ס לא עשו צבא, רוצים להיכנס, אל תיתן לו להיכנס, שיסתובב יעוף מפה. יאללה. סגור את השער. סגור את השער. אל תפתחו. סגור את השער. חכו. לא קיבלנו אישור. מה? İsrail ordusu bu aşırı sağcı şiddet yanlısı hükümetin kendilerine komplo yaptığını gördü. Ordu layık ve solcu bir anlayışa sahip Netanyahu orduyu kendisine darbe yapmaya çalışmakla da suçladı. Tabi bu Gazze baskını aralarındaki ihtilafı gizledi sakladı ve bir müddet erteledi. Böyle oldu. İşte bu İsrail Necef Bakanı. Bu münasebetle kendisi Mescid-i Aksa'ya baskın yapmıştı. Bu da Netanyahu destekçisi İsrailli siyasetçi Yanun Macel. Şöyle diyor. Olup biten nedir? Askeri üniforma giyen ve nefretle silahlanmış bir adam veya asker, bakan Wasserlof'un kibutsa girmesine izin vermiyor. Şunu da söyleyelim ki bakan Wasserlof şahs partisinden değildir. Bilakis Otma Yehudit Partisi'ndendir. O da bir savaşçı olarak Golan'da görev yapmıştır. Bakan birkaç dakikalığına içeri giriyor, meclis başkanıyla görüşüyor. Burada nefretin, deliliğin ve tiksintinin sınırı yoktur. Köye girmesine izin versinler diye telefonla başbakana ulaşıyor. Nitekim geçen aylarda İsrail ordusunun bazı subayları Netanyahu aleyhine İsrail mahkemelerinde dava açtılar. Yargının verdiği kararları ilga etmesi ve yedek askerlerle ilgili kararları mahkemeye taşıdılar. Pek çok problem olduğunu görüyoruz ve gelecek dönemi de izliyoruz. Gördüğünüz gibi savaşın ertelenmesi Netanyahu'nun felaketi olacak. Bu hükümet düşüyor. Tabii Netanyahu savaşın çar çabuk başlamasını istiyor. E tabi şimdi durum hareketlidir. Fakat durum sakinleşip ortam intikam almaya müsait olduğunda ve Netanyahu felaketi yaşamaya başladığında durum tamamen değişecektir. Bu İsrail gazetesi Haaretz. Başbakanlığa Gazze şeridi yeniden yapılanma ekibiyle işbirliği yapılmaması talimatı verildi. Çünkü komisyonun başkanı Kabalan'da itiraz etti. Haberin özeti şu, İsrail ordusunun Hamas'ın Gazze çevresinde yıktığı bölgelerin imarının sürmesinden sorumlu subayı, bu subay daha önce protesto günlerinde Netanyahu aleyhine mahkemede dava açmıştı. Netanyahu onu görevden almak ve değiştirmek istedi. Buna itiraz etti ve imarın durması yönünde bir emir çıkardı. Netanyahu aleyhine protestolar yavaş başladı, fakat her gün biraz daha arttı. Gördüğünüz gibi burada bir tiyatro sahnesi yer alıyor. Burada Netanyahu fotoğrafta suçlu olarak gösterilmiş tüm bu katliamlardan kendisinin sorumlu olduğu ifade ediliyor. Tabii bu felaketten kim sorumlu olacak? İsrail ordusunda bir skandal, tarihi bir utanç yaşanmıştır. Bunun sorumlusu da Netanyahu'dur. Burada İsrail analisti Emir Orin şöyle diyor. Şimdi Netanyahu'nun istifa etmesini istemenin zamanı değildir. Başımıza felaket geldiği doğrudur. Fakat o şimdi gelmekte olan yeni bir felaketle meşguldür. Gelmekte olan felaket meydana geldiğinde Kendisinin istifasını istemeye uygun bir zaman olmayacaktır. Çünkü Netanyahu o zaman yeni hükümeti hazırlamanın ve büyük koca felaketin ortasında kalacaktır. Bu felaket gerçekleşince istifasının zamanı gelmiş olacaktır. Lakin o zamanda da kimse kalmayacak yani ilgili tüm kişiler ölmüş olacak. Bırakın istesin çünkü ortada devlet diye bir şey kalmayacaktır. Yani Netanyahu onlara şimdi hesap görme zamanı değildir. Beni savaştan sonra hesaba çekin demiştir. Burada İsrailli gazeteci Moshe Radman şöyle diyor. Başbakan Netanyahu sorumluluktan kaçmak için destekçilerinden Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı Tzaki Hane Gabili'yi İsrail Genelkurmay Başkanı ve Şimbet'le alay etmeye gönderdi. Gün içinde geçen saatler zarfında Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı çıktı ve İsrail Genelkurmay Başkanı ve Şimbet'i suçladı. Evet. Shinbet İsrail'in yurt içi gizli servisidir. Bu kurumda bu işlerden sorumludur. Nitekim şöyle diyor. İsrail'in yurt içi gizli servisi savaşla ilgili bilgi vermemiştir. Ancak sabah saat 6.30'da haber vermiştir. Yani İsrail'in yurt içi gizli servisi Shinbet uyuyordu. Şöyle diyor. İsrail'in yurt içi gizli servisi Shinbet gece saat 2'de bir toplantı yapıyor ve Hamas'ın hareket halinde olduğu ve benzeri şeyler söyleniyor. Fakat sabah bekleyelim, toplantı yapıp konuya bakalım demiştir. Sabahleyin savaş başlamış ve durum Netanyahu'ya bildirilmiş. İsrail'in yurt içi gizli servisi Şimbet, Netanyahu'ya karşı. Yani İsrail'in yurt içi gizli servisi Şimbet, Netanyahu ve hükümet karşıtı. Tabii Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı bu felaketin gerçek sebebi olarak kimi gösteriyor? Şimbet ve İsrail ordusunu. Tabii bunlar kendi aralarında birbirlerini suçlamaktalar. Bu durum Hendek Savaşı'nda da oldu. Müşrikler Medine-i Münevvere'yi kuşatmışken kendi aralarında birbirlerini suçluyorlardı. Çünkü Hendek Savaşı'nda asap güçleri parça parçaydı. Tehlike birleştirirken sakin, rahat ve güven ortamı onları birbirinden ayırıyordu. Şunu ekliyor. Netanyahu bildiği ve bulduğu eski bir oyunu oynuyor. Tamamen yeni bir büyüklükteki bu olayı henüz kavrayamadı. Tüm halk bu ülkede her nizamın nasıl sistematik bir şekilde yıldığını görüyor. Burada siyasi analiz yapan İsrailli kişi bu savaşta gerçek suçlu Netanyahu'dur. O ellerini kana bulamış ve İsraillilerin kanını içmiştir diyor. İbranice yayın yapan Kanal 13 şöyle diyor. Netanyahu ailesi tüm bu olup bitenlerden sorumludur. Şöyle diyor. Tüm olanlar ve akan kanlar Netanyahu'nun ailesinin eline bulaşmıştır. Gelin ne dediğini dinleyelim. את זה אנחנו לא נשכח, אנחנו לא נשכח את זה שהדם של כל הנרצחים הוא על הידיים של משפחת נתניהו. אני חושבת שכשאנחנו מסתכלים על ראש הממשלה בנימין נתניהו, שמדבר על זה שעכשיו לא צריך לדבר פוליטיקה. וברור לי שאם היה עומד ראש ממשלה אחר עכשיו, הוא היה מדבר פוליטיקה. הוא היה מאשים אותו, כי הוא זה שאמר לא פעם ולא פעמיים, כשארגוני הטרור מריחים חולשה. אז הם הריחו את החולשה שלך מרחוק. מרחוק הם הריחו אותה. ואני לא מבינה איך הוא נשאר במעמד שלו. אני לא מבינה איך לא מורידים אותו מהיותו ראש ממשלה, בגלל שהדם של כל ההרוגים האלה, של כל הנרצחים האלה, הם על הידיים שלך, אדוני ראש הממשלה, לא על הידיים של אף אחד אחר. אני שמעתי את בועז ביסמוט פה לפני דקה, שאומר, זה לא הזמן לדבר פוליטיקה. סליחה. האיש הזה לא הפסיק, נשסע, ואנחנו נמצאים פה, אנשי שמאל, אנשי ימין, <coughs> ערבים, דרוזים, צ'רקסים, אה, בדואים, החמאס לא מבדיל בין אף אחד מאיתנו. מבחינתם אנחנו ישראלים, ואנחנו נהיה ביחד, ואנחנו ננצח. אגב, לוסי, אין לי ספק שאנחנו ננצח. אנשים נמצאים היום בח, בחרד, בחרדת קיום, בחרדת קיום. בגלל שראש הממשלה העדיף לשמור על הישבן שלו ולהעביר כספים לחרדים, מיליארדים, במקום להעביר את זה לצבא, במקום להעביר את זה למערכת הבריאות, במקום להעביר את זה לרווחה, וזה מה שלא היה לנו, במקום להעביר נשק לעוטף עזה, וזה מה שלא היה. והדם הזה על הידיים שלו. <laughs> Bildiğiniz gibi Yahudiler pek çok dini cemaatten oluşmuştur. Bazı cemaatler Netanyahu destekler, bazıları karşıdır, bazıları da onu tekfir eder. Aynı şekilde Amerika'da bir Yahudi cemaat Beyaz Saray önünde Netanyahu'ya karşı bir gösteri yaptı. Tüm bunlar bize Allah Teala'nın şu sözünü hatırlatıyor: Kendi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Sen onları toplu sanırsın halbuki kalpleri darma dağınıktır. Azim olan Allah doğru söyledi. Tüm bunları savaşın ertelenmesiyle özetleyebiliriz. Kara harekatı ertelendiği sürece ve Netanyahu hükümeti arasında ihtilaflar çıktığı ve arttığı oranda bu durum birçok masum insanın hayatının kurtarılmasına neden olacak. Çünkü bu hükümet kana ve savaşa susamış. Ta ki bu sayede kendi açıklarını kapatacaklar. Tabi savaşa girmeye ne kadar açıklarını kapatamayacaklardır. Bu savaş sırasında sivilleri ve evlerinde oturan insanları bombalıyorlar. Evet, bir de bundan başka işler de yürütüyor. Bunun çözümü ise bu savaşı geciktirmek veya ertelemektir. Kara harekatı geciktikçe durumun sakinleşmesi sağlanacaktır. İnsanlar bu savaşın ertelenmesi için büyük bir rol oynayabilir. Örneğin yaşlı ihtiyar kadınlar veya anneleriyle birlikte küçük çocuklar ve benzeri esirler serbest bırakılmalıdır. Bunlar olabilir. Ancak bu Amerika, Katar ve Türkiye bağlantısından sonra yapılmalıdır. Çünkü Amerikalı siyasiler medyanın önüne çıkıp şöyle demeleri gerekiyor. Bizim gayretimiz sayesinde yaşlı kadın, erkek ve çocukların hayatı kurtuldu. Biz olmasaydık bunlar olmazdı. Bunu biz yaptık zira. Siyasiler medya önünde açıklamaya ihtiyaç duyar. Biz kurtardık. Biz şunu yaptık derler. Bu konuda Netanyahu'nun gerçekleştirmediği bir başarının sağlanması gerekir. Yani dikkat edin. Tabii Netanyahu da herhangi bir başarı elde etmek istiyor. Böylece o da ben şunu yaptım, bunu yaptım diyebilecek. Netanyahu'nun dışında bir başarının sağlanması gerekmekte. Örneğin Amerikan Başkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar'ın bu başarıyı sağladıklarına inandırması gerekir. Bu konuda Türkiye ve Katar neden önemli? Eğer ki Türkiye ve Katar bu insani dramı çözerse, buna karşılık Türkiye ve Katar'ın Amerika'dan su, gıda ve ilaç ve benzeri insani yardım Gazze'ye ulaştırılmasını isteyebilirler. Bu şekilde bu problemden kurtulduğumuz vakit, yani örneğin Biden çıkıp Amerika olarak sorununuzu çözdük, evet biz başardık dediğinde bunu söylediği zaman bizim de Müslümanlar önünde bunu başardığımızı söyleyebilmemiz, sınırları ve ambargoyu kaldırdığımızı söyleyebilmemiz gerekir. Sonuna Gazze'den üstü kapalı yapılan göçü koyduk. Bu akşam Mekke saatiyle saat 9'da İngilizce olarak Empathies with Gaza yani Gazze ile empati yapın. HD ile bir Twitter paylaşımın yapılacaktır ve biz de sizlerden hepinizin bu hashtag çalışmasına katılmanızı istiyoruz. Herkes bu olaylarda şehit edilen çocukların fotoğrafını kullansın. Muhacir çocukların ve yıkılıp yakılan yerlerin fotoğraflarını kullanın. Bu ifadeyi yazın. İsrail Gazze'deki 20 hastaneyi vuracağını açıkladı. Her 3 dakikada bir Gazze'de bir Filistinli e çocuk ölüyor. Şu ana kadar Gazze'de 700 çocuk öldürülmüş. Gazze'de ölen çocukların sayısı Ukrayna'da ölen çocukların sayısından daha fazla. İnşallah bununla ilgili bir sunum yapacağız. Sonuna Çin'de İslam adlı kitabı koyduk. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Tabii Çin henüz 3. Dünya Savaşı'na girmiyor. Çin'deki Müslümanlara neler yapıldığını ve Çin'in dünyada ne yapmaya çalıştığını bilmemiz lazım. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var. Videonun altında Facebook, Twitter ve Telegram sayfalarım var. Lütfen onlara da katılın. Burada tarihi belgeselleri içeren videolar da var. Tavsiye ederim ve zile basarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum. 1 milyon 800 bin aboneye ulaştık. YouTube kanalımızı kapattı. 3 kanalımızı da kapattı. Toplam abone sayımız 3 milyondu. İnşallah bunu bir kez daha başaracağız. Tekrar 3 milyon abonemizi geri kazanacağız. Unutmayın kanallarımıza abone olun.